Mersin Büyükşehir Belediyesi MESKİ Genel Müdürlüğü olarak 47 ayrı aktif şantiyemizle altyapı çalışmalarımıza büyük bir hızla devam ediyoruz. Bu yatırımlarımızı gerek öz kaynaklar gerekse uluslararası fonlar yardımıyla sağlıyoruz. Avrupa Birliği ve Fransız Kalkınma Ajansı finansesiyle sağlanan ve İller Bankası koordinesiyle yürütülen Türkiye'deki mültecilere yönelik mali yardım programı FRIT 2 paketi üzerinden 26,7 milyon euro hibeyi Mezitli içme suyu rehabilitasyonu için kazanmış bulunmaktayız. Sayın Başkanımız Vahap Seçer'in önderliğinde yapılan girişimler sonucunda aynı pakete iki projemizle başvuru yaparak olumlu sonuç almış bulunmaktayız. Bunlardan bir tanesi Akdeniz ilçemize bağlı Toroslar, Homurlu ve Kazanlı Mahalleleri Kanalizasyon Projesi. Bu projelerin sosyal ve çevresel etkilerinin değerlendirilmesiyle ilgili 28 Haziran Pazartesi günü saat 10'da Toroslar mahallemizdeki Yakaköy Taziye Evi'nde bir bilgilendirme toplantısı düzenleyeceğiz. Diğeri de sahil bölgemiz olan Tömük ve Arpaçbahşiş mahallelerimize yönelik kanalizasyon ve atık su arıtma tesisi projesi. Aynı gün yine halkımızla 28 Haziran Pazartesi günü saat 15.30'da Çimsa Konutları önündeki yeşil alanda halkımızla buluşmayı umuyoruz. Her iki bölgeye tüm halkımız davetlidir.